Sevgili arkadaşlar, herkese kucak dolusu selamlar sevgiler. One Man Squad Livik haritası oynuyorum. Bu videoda çekiliş var. Çekilişi birazdan şurayı temizleyince anlatacağım. Şöyle güzel bir iniş M yedinin üstüne ve yakında gelen var. Canı çok az. Öldü arkadaşlar. Canı zaten azdı. Başkasına yar oldu. Tam karşıda. Uzi ile Vektörle geliyor. Herife bak be. Biri daha gelecek. Galiba onu da başkası yedi. Neyse, beleşe biraz da biz çökelim. Hep onlar çökecek değil ya. İpte. Aa, yan taraftaymış. Oo. O da gitti. Cana bak. Cana bak. Arkadaşlar, ortalık sakinken çok kısa çekilişi anlatıyorum. Bu videoyu beğenen, YouTube kanalıma abone olan, yorumlara I D'sini yazan bir kişiye Royal Pass. yirmi dört ya da kırk sekiz saat içerisinde yollamış olurum. Ee, sonuçlarını Instagram Story'de paylaşıyorum. Bir öncekine gönderdik. İki kişi sanki. Üç mü? İki mi? İki gibi. İkinci katta. On, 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 on. Bir şeyler denerken ölüyordum ben. <laughs> Ben oradan bekliyorum. Abi yemin ediyorum var iki yüz I Q bir oyun oldu burası. Tamam, gitti. Hemen seyir bir can doldurma işlemi. Çekiliş basit. Beğeni, yorum, abonelik arkadaşlar. Çalacağım şekilde. Çaldım. Bana çıkmaz demeyin. Geçen sadece e, kırk üç kişi katılmıştı galiba. Ferhat'ı yolladık. Bakalım bu sefer kime yollayacağız? Alt kattan geliyor arkadaşlar. Livik haritası uzun süredir video çekmiyorum, oynamıyorum. Ee, bizim için sert bir başlangıç oldu. Çok karışık. Pusucu da çok. Beni görmemiş. Oo, ben bunu aldım bu arada. Geçmiş olsun. <laughs> Evet, temiz bir malzeme. Evet hanımlar beyler, videoyu beğenenlere çok teşekkürler. Ellerinize sağlık. Temizliğimiz devam ediyor. beş kill aldık. O kadar killi değil e, fight'a rağmen. Çünkü bir iki e, kaçırma olayı oldu. Adamları indiremedim. Yakın e, bir ses var. Geliyor galiba buraya doğru. Yukarı doğru gidiyormuş. Yanlış info. Çekebilsem mükemmel olurdu. Bu arada elimde e, Tekno M dört yüz on altı var. Bu silahı sevenler bir yorum yaparsa daha çok kullanabilirim ben. Ay, ay şuraya geçeyim. Tamam. Lan adama bak. Beni nereden darlıyor? Sol tarafta gördüm de arkadaşlar, galiba öne geçecek. Hadi. Aha, yukarıdaymış. Bir baygın daha. Yukarıda da var sağda.
Yani bay bayamadım. Olsun olsun olsun. Hiç sıkıntı yok, olsun. Benim galiba kili <laughs> bombayla aldılar. Oğlum! Adam görünmesin. Adamı bombayla bile çalıyorsunuz ya. Siz nasıl bir şey oldunuz lan böyle? Şu modu bir sevmedim. Bir gitseydi kurtulsaydık şundan ya. Vallahi billahi arkadaşlar acayip kill çalıyorlar. Hani göremiyorsun ya, çekemiyorsun engebeden. Kuru gürültü var burada. Öyle bir tane de bomba. İnşallah içeri girer. Ah be, ucundan sekti ya. Tam içine girecek gibiydi. Bu sefer girdi. Gol. Headshot. Oy, bombanın içinde, adamın içine bomba patladı. Bu sefer bayıl. Güm! Headshot ve Melih yerde. Kill hırsızı seni. Okey. Temizlik tamam. on yedi tane de killimiz var. Allah'ın bereket versin arkadaşlar. Kancara çıkarsa ne ala olur. X T sandıkları. Aga uzun süredir görmüyorum ha, özlemişim. Yükseltilebilir silah sandıkları. Evet arkadaşlar, beğenenlere çok teşekkürler. Esselamu aleyküm. Adamı gördüm, karşıya doğru gidiyor. Nasıl mermi yemedi ya? Kafası görünüyordu. Herhalde render bug'ı oldu. Biz de geçelim yerine doğru da arkadaşlar. Kanca çıkaramadım abi. O yüzden yaya gideceğiz. Ama balonum var. Balon iyi. Ee, bazen rushlamada yardımcı oluyor bana sağ olsun. Şu adamları göremedim ben. Yatma yere, yatma yere. Ayağa kalk. Ayağa kalk asker. Biri daha var orada. Bot kıyafeti var. Bu bot olabilir arkadaşlar. Böyle geçmedi ki ateş edelim. Hadi bir tane daha. Okey. Hala Midstein bölgesinde silah sesleri var. Sağdan da var. Aa, biri kendini roketle attı. Biri de paraşütle indi. Ne oluyor lan, burası Türk Hava Yolları gibi. <laughs> Adama bak, yukarıdan gidiyor. Kendimi savaşın ortasında hissettim şu anda. Bir tane geldi arkadan. Bir tane de önümüzde var hemen. Evin içinde. Bir tane de tepede var. Oy, çok karıştı buralar. Şu bir. Şu iki. Hadi bakayım. İçerideki seslere biraz ürkmüş olabilir. Çıktı, bu yapay zekaymış. Tamam, bunda sıkıntı yok. Bunu indirdik. Okey. Arka taraf ne durumda? Ee, rokete bindi. Geliyor mu gidiyor mu çözemedim. Uzaklaştı ya. Nereye gitti ki acaba? Bu kadar hızlı. Oğlum habire gökten adam yağıyor lan.
<laughs> İki headshot. Görüyorum, görüyorum. Görüyorum senin orada olduğunu. Aha, başka bir yer. Bir, bir tane daha roket sesi. Kaykaylı roket var ya şu. Oy! O da yerde. Yakın mesafede Groza, uzak mesafede M dört. Affetmez baba bu ikili. Bu ikilinin üstesinden gelemeyeceği tek şey A V M. Alana geldim. doksan dokuz metre ileri verdi. Hemen sağımda bir kar doksan sekiz sesi var. Oraya oynayacağım önce. Bu kayalıkların ucunda olması lazım. Sağdan kill çekti. İsmi de Gamer. Tamam. Gamer gittin baba. Geçmiş olsun. Ee, şimdi diğer oyuncular nerede acaba? Çok oyuncu öldü şu anda. Aha, gördüm seni. Epeyce uzakta. Soldan da D P sesi var. Oy! <laughs> Oyunun son anında gelen kanca. Hayırlı haber getirdi vallahi var ya arkadaşlar. Alana gitmekte çok artık rahat edebileceğim. Allah önümde. Görmedi beni. Arkandayım Ali. <laughs> Ali vallahi kusura bakma lan. İki kez arkaladım seni. Ama yapacak bir şey yok. Biraz nasibin böyleymiş kardeşim. Kanca çok iyi oldu ya. Oyunun son saniyesi gelen kanca. Abi çok hızlı gidiyor. Bak yakın. Silahını bırakma asker. Son dört arkadaşlar. on yedi kill var. Son dört rakip. İlk defa bir silah sesi duydum uzun süre sonra. Aa, gördüm. Hadi lan. Ay nasıl ölmedi lan? Oha. Oha. Oha, çok fazla hasar verdim ama ölmedi. Uzun bir savaş bizleri bekliyor arkadaşlar. Atmış kendini, aşağı düştü geri. Artık bence öyle. Ha, hak ettim ben o kili ya. Kilimi çaldı biri. Vallahi çaldı arkadaşlar ya. Onu dediğimde çalmamıştı ama şimdi çaldı. Nereden atıyor bu? Sağdan geliyor mermiler. Sadece son vuruş yaptı adama lan. Fena bir şekilde gıcıklandım şu soldaki adama. Görüşelim kardeşim. Hadi alan dışına düşme.
Tamam, onu ben çekeyim. Yüksek müsaadenizle. Yanıma geliyor. Lan nasıl gelirsin? Okey de o da gitti. O da gitti. O da gitti. Okey okey okey. Okey. Ee, kulübedeki kill öldü galiba. Öldü mü? Ölmedi. üç kişi diyor şu an. Diğeri de atladı. O da öldü ve winner. Let's go. Arkadaşlar, let's go. Winner winner. Chicken dinner. Bu güzel win sizlere gelsin. yirmi olabilirdi ya. on dokuzda kaldık ama güzel, on dokuz kill de gayet iyi bir rakam bence. Beğeniler için, paylaşımlar için çok teşekkürler değerli arkadaşlar. Cansınız. on dokuz tane killimiz ve iki bin sekiz yüz otuz altı hasarımız var. Umarım video maç hoşunuza gitmiştir. Her gün One Man Squad videolarıyla karşınızda olmaya çalışıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.